Satmak zorundayım dedim.
Kime?
Okulu ele geçirmek isteyen senden daha fırsatçı birisi diyelim. Bunun senin için ani bir gelişme olduğunun farkındayım. Ama aslına bakarsan senin için çok fazla bir şey değişmeyecek. Benim yerime başka birisi gelecek.
Süleyman Bey, bu öyle kermes günü değişikliği gibi söyleyebileceğiniz bir şey değil. Öyle bir anda gelip okulu satıyorum diyemezsiniz.
Haddini aşma. Sana hesap vermek zorunda değilim.
Seninle bir anlaşmamız var. Hatırlatırım.
Öyle mi? Nerede o anlaşma peki?
Kızının hayatını ben kurtardım. O serseriye bir ton para yedirdim.
Değil mi? Değil mi? Bana şantaj yapmak için. Bu da sana ders olsun Fikret. Bir daha boyundan büyük işlere karışmamayı öğrenirsin.
Abim bak gözünü seveyim bir yamuk olmaz değil mi? 40 yılda bir kardeşin senden bir şey istedi, sen de bunu gerçekleştir ha.
Olmaz Halil'im, olmaz. Sen rahat ol. Merak etme. Halledeceğim ben her şeyi.
Ya özel bir gün olunca insan rahat olamıyor işte. Bak papatyaları falan ayarladın değil mi? Bak ayarlayamadıysan söyle hemen bizim çocuklara söyleyeyim getirsin donatsınlar papatyayla ha.
Donatacağım masayı. Ne gerekiyorsa da yapacağım.
Ey abi eyvallah da işte ne yapacaksın ya? Abi bak dükkanı kapatacaksın komple değil mi? Kimseyi alma. Başka müşteri falan istemiyorum ha.
Hiçbir sorun çıkmayacak.
İyi abim o zaman sen beni tutma ben de seni tutmayayım. Hadi selametle görüşürüz.
Hadi görüşürüz güle güle.
Sevgiler. Yarın için ayarlıyorsun her yere. Afiyet olsun.
Tamam tamam.
İlk günden 350 lira. Allah bereket versin mis gibi ha.
Bayağı iyi sattı o zaman.
Tabii kızım, görmedin mi milleti? Pirana gibi saldırdılar. Birinci yedikten sonra ikinci alanlar bile oldu. Sen daha fazla yakından sonra. Ne bakıyorsun kızım, alsana.
Yani ne bileyim yani bu kadar satacağını tahmin etmemiştim.
<laughs> Ne sandın Hazal Hanım? Bereketlidir o dükkan. Ama yalan yok. Elinde bayağı lezzetliymiş. O yüzden sevdim.
Teşekkür ederim. Yani bana böyle bir imkan sunduğun için.
Ne demek? Her zaman buradayız.
Ama kuru kuru teşekkür etmeyeceğim. Mekanı sen seçiyorsun, yemeği ben ısmarlıyorum. Nasıl bence güzel anlaşma.
Olur, tamam. Kaçarım 2-3 saatliğine.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Dur kız, yeni şey aldım. Kirlenmesin. Aa Hatice abla. Nereden böyle?
Aile hekiminden.
Ha?
Bu takım ne Halil, hayırdır? Düğüne mi?
Ha yok, düğün yok da yarın önemli bir yemeğim var abla.
Hmm.
Onun için.
Neşeyle mi?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya ben Sedat abiye 30 sefer söyledim. Dedim ki abicim dedim söyleme kimseye diye hemen gelip sana yetiştirmiş ya.
Tamam tamam da Halil sen etraflıca düşündün mü ha? Bak daha Neşe'nin haberi yokmuş. Ya sana hayır derse? Yani sonuçta aynı mahallenin insanısınız. Yüz yüze bakacaksınız. Hem sonra Bekir ne der? Yani tamam Ekim'le çocukluk arkadaşları ama sordun mu? Yarın öbür gün aynı eve taşındığınızda sizinle gelmek isteyecek mi? Bunları iyice düşündün mü Halil ablam?
Hatice ablam, Hatice ablam. Ben bunları düşündüm. Sen hiç merak etme. Tamam. Sen ne aldın bakayım o aile hekiminden ne verdiler sana?
Hiç öyle ilaç yazdırdım.
İyi. Tamam. İyi günler sana Hatice ablam.
Tamam.